<clears throat> Bir gün yağmur yağmamış. Birazını da içeriye gönderin yavrum işte tepsiyle. Yağmur yağmamış, evin oluğundan su akmış. Demişler ki bugün rahmet yağmadı. Bu su nereden geldi? Ha bu günahkarın gözünün yaşı demiş. Ha bu günahkarın gözünün yaşı. Öyle Allah ve Resulullah sevgisine mazhar olmuşlar. Mevlana Hazretleri Kaddesallahu sırral aziz, dünya kuruldu kurulalı dördüncü geliyor. Allah ve Resulullah aşkı üzere dördüncü geliyor. Bu kadar bir yüce makam sahibi. Dünya kuruldu kurulalı Allah ve Resulullah aşkı üzerine dördüncü geliyor. Böyle bir Allah Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu aşk ve aşk eri. Allah'ın aşkının eri. Mevlana Hazretleri Kaddesallahu sırral aziz, 7 kat semayı evimin yolu kadar biliyorum. Ama nereye gitsem Türkmen oğlunun ayak izini görüyorum. O da Yunus Emre Hazretleri. Kaddesallahu sırral aziz. Yunus Emre Hazretleri Mevlana Hazretlerine diyor ki bu kadar mesnevi yazmasına gerek yok bir rivayette. Bir rivayette Mevlana ona demiş. Ete kema büründüm, Yunus olarak göründüm demesi yeter demiş. Yani kıssa kesmiş. Böyle de Allah ve Resulullah sırrı böyledir. Analarımızın, babalarımızın, dedelerimizin kabrini bilmiyoruz. Birçoğumuz böyle. Analarımızın, babalarımızın belki biliyor, dedelerimizi unuttuk. Görüyorsunuz ki esas diri kimdir? Mevlana gibi zat, Yunus Emre Hazretleri gibi zat, Hacı Bayram Veli, Hacı Bektaş Veli Hazretleri gibi, Beyazıt Bastami gibi ve benzeri. Buna benzer Evliyaullahların türbeleri hala devam eder. İstanbul Kasımpaşa'da Pir Hasan Husamettin Hazretleri burada ruhu teslim eder. Derler ki mumlayalım ki kokmasın. Talebeleri diyor ki eğer o üstadsa bizim üstadımız kokmaz diyor. O da zaten burada tavsiye etmiş ki buradan benim cesedimi İstanbul'a götürün.
Camız arabasıyla götürmüşler. Nerede çökerse orada mekanımı kurun. Kasımpaşa'da türbesi var. Orada meftun mübarek. Şimdi ölü kimdir? Diri kimdir? Ölü Allah ve Resulullah'ı unutan kişinin kalbi ölü. Kalbi ölü. Kendisi diri, kalbi ölü. Gafletle alim olan kişiler Allah ve Resulullah aşkına, Allah ve Resulullah aşkına ve Allah rızası için o kelamullah'ı okuyup, onun manasını bilip ve ayeti hadisi şerifi okuyup, onların manasını bilip insanlara Allah ve Resulullah aşkıyla anlatamayan alim, cemaati camiden çıktıktan sonra onu o anlattığını unutur, kendisi de unutur. Ama Allah ve Resulullah rızası için okumuş, Allah ve Resulullah rızası için o kelamullah'ı anlatan kişi, dinleyen insan dışarıya çıktığında unutmaz ve kendisi de unutmaz. Ölüyle diri gibidir diyor. Ölüyle diri gibidir. Ölü kimdir? Allah ve Resulullah'ı unutmuş insanların kalbi ölü. Allah kapısına kapısı açık değil. Onun için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bizleri rıza ilahi için gücümüzün yettiği kadar bir insana tebessüm etmek sadaka sayılır. Selam vermek hem duadır hem de sadaka sayılır. Efendim, buyuralım. Hemen, hemen, hemen etrafa dolanın. Neyse, Süleyman sen de gelsin. İçeriye de gönderdin mi ya? Tamam. Yaklaş Hasan, yaklaş. Dikkat edersek Konya'mızda elhamdülillah Kelamullah'ı okuyan çok. Ama Veysel değil, Hacı Tahir Efendi Hazretleri değil, Mevlana Hazretleri zaten hiç değil, Şems-i Tebrizi Hazretleri değil. Onlar da bizim gibi insandı, onlar da bizim gibi yer içer, onlar da bizim gibi insan arasında dolaşır, dünya endişesiyle uğraşırlardı.
Biliyorsunuz ki Ataşbaz Veli Hazretleri, Mevlana Hazretlerinin dergahında hizmet eden zat. Ataşbaz Veli Hazretleri Sosyal Sigorta Hastanesi'ne yakın bir yerde, belki bileniniz var, belki de gidip görmediğiniz olabilir. Diyor ki Mevlana Hazretleri bir rivayette dergahında odun kalmadı ve misafirler de gelecek, netice ateş söndü diyor. O Ateşbaz Veli Hazretleri ayağını uzattı kazanın altına, yandı ve yemek pişti, ayağını çekti, ayağında bir şey yok. Biliyorsunuz ki tekrar onun bir kerameti daha, Ataşbaz Veli Hazretleri şeker fabrikasının oradaki bir zat ateş ister. Alavardı der. Orada bir yol daha var, o da Alavardı biliyorsunuz. Alavardı. Konya'mızda birçok Nebiullah'ın olduğunu söylüyorlar. Allah şefaatlarından mahrum etmesin. Onun için Allah ve Resulullah sevgisine ermek ve bunların ölüsünden ve dirisinden faydalandığımız gibi onların ruhaniyetinden himmet istemek, dua istemek, Allah'ım bunların hürmetine bize müşküllerimizi hallet demek dahi onlardan faydalanırız. Efendiler o bitecek. Hiç geri çekilmeyin. Hasan yaklaş. İki Hasan niye yaklaş? O bitmesi lazım. Yoksa dökülür, günah olur. Hadi mübarek bu kadar insan bitiremez. Hadi. Gece gündüz döne döne istediğim haktır benim. Allah değil yana yana istediğim haktır benim. Koy yanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım, çiğneneyim yol olayım, istediğim haktır benim. Yoluna terk edip canı, terk eyleyip dünü günü, ah eyleyip zarı zarı, istediğim haktır benim. Koy yanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım, Çiğneneyim yol olayım, istediğim haktır benim. Münkürler hak aşkın bilmez, münafıklar yola gelmez. Ağlar bu gözlerim gülmez, İstediğim haktır benim. Koy yanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çiğneneyim yol olayım, İstediğim haktır benim. Seyyid Nizamoğlu yürü, bula gör kendine yari. Ağlayı ben zarı zarı, İstediğim haktır benim. Koy yanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çiğneneyim yol olayım, İstediğim haktır benim. Gam yeme ey gafil, Rabbimiz var. Gam yeme, gam yeme, hem sırrını ele deme. Özünle söyle Mevla'yı, rahat olursun. Allah deyince özünden huzur bulursun. Gafil olup gam yeme, gam yeme, medet ya Kerim Allah. Dünya zalimdir, aldanma alışanına. Gidelim Allah'ın güzel yoluna. Allah rahmetini ihsan eder, tövbe eden her kuluna. Gel gidelim Hakkın güzel yoluna medet ya Kerim Allah. Gaflet bize yar olmaz, gaflet ile hakikat bulunmaz. Kimde ne var bilinmez, bilinmez. Tövbesiz günah silinmez. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.
Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Cümle ehli marifeti, cümle müşkülat Allah rızası için El-Fatiha. Yatağa yatmadan ve yatak içerisinde de okuyacağımız dualar, Yüce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Ayşe-i Sıddık'a annemize buyurur ki: ya Ayşe, Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeden yatma, Beytullah'ı tavaf etmeden yatma, peygamberleri razı etmeden yatma, insanları razı etmeden yatma deyip Peygamberimiz Ayşe-i Sıddık'a annemize tembih eder. Ayşe-i Sıddık'a annemiz de hepsine naam ya Resulallah der ama der ki sabaha kadar Kur'an'ı okur hatmederim ama diğerini yapamam deyince Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Zülcelal Hazreti gönlüne bildirir, dedi ya Ayşe öyle değil. 3 tane kulhü, bir tane Elham-ı Şerif oku, Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş sevabı ihsan ediyor Rabbimiz. Bismillah, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
İllallah, Allahu Ekber. İlla billahil aliyyil azim.
7 sefer söylemek, Beytullah'a tavaf etmiş oluyorsun. Beytullah'a gidenler bunu çok güzel bilir. Hacer-ül Esved'in karşısına elini böyle kaldırırsın. Bismillah, Allahu Ekber'dir. Sağ elini sol elini içerisine koyan elini öper ve Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim der. Ve bunu böyle 7 sefer söylersek 7 sefer tavaf bir şavt sayılıyor. Bir. Bundan Beytullah'a tavaf etmiş oluyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve Adem'e ve Nuh ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve Yahya ve Harun. Küllün hedeyna ve Nuhan hedeynahum vel mürselin selavatullahi aleyhim ecmain demek. Bununla da peygamberleri razı etmiş oluyoruz. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve gına azaben nar ve fili ve li valideyye ve lil mümine yevme yekul hesab. Bunları yedişer sefer malum okumak. Bunu da bütün insanlara ve ananı babanın için dua yaptığın gibi insanlar için de dua yapmış oluyorsun. Bundan da insanlar razı olmuş oluyor. Böylece bunları bilemeyen insan olur ki ezberinde olmamış, okuyamamış, efendime söyleyeyim, Yüce Peygamber'in saadet gününde dahi eshabların namaz kılma suresini bilemeyenler de vardı. Ama Allah aşkında mücahit, Allah yolunda her an canını feda eden kişilerdir. Bizler de belki olmuş ki olabilir ki bunları ezberimize alamamış oluruz, zamanımız olup da okumuş olamak. Bunları ah ya Rabbi ne olur, Hoca Efendi'nin dediklerini bilsem de okusam demek bunun sevabından mahrum kalınmaz. Okumazsam ne olabilir canım, okumazsam ne olur? Okuyanlar ne olmuş zaten? Bunlar gafletin sözleridir. Bunlardan Allah hoşlanmaz. Sen insana karşı değil mahcubiyetin, Allah'a karşı olan mahcubiyetinden kazanacaksın. Kullara olan mahcubiyetin de güzel bir şeydir. Çünkü mahcup olan insan hayasından, haya imandan gelir. İmanı olan kişi hayalı olur. Vel haya vel iman. Kime diyor çok haya verdiyse Cenab-ı Zülcelal Hazretleri en çok rahmete erenlerdendir diyor. Ona çok hayır hasenat verdi diyor. Evliyaullahlar Mevlana gibi ve diğer zatlar. Şimdi elhamdülillah, elhamdülillah darı patlağı gibi elhamdülillah etrafta alimler, Allah'a hamdü sena olsun, evliyaullahlar aşikar kendilerinin Allah ve Resulullah aşığı olduğunu bilip ve insanlara nesihat etmekten hiç çekinmiyorlar, usanmıyorlar. Usanılmaz. Bu neye benzer? Yarın mahşerde cennete girdiğimizde Allah'ın cemalına bakmaktan usanılmayacak.
Yediğimiz yemeklerden usanılmayacak. Hiçbir usanç olmayacak orada. Hep Cenab-ı Hakk'ın huzur ve saadetine şey edilecek. Diyor ki bir zat cehennemi gördü. Dedi ki ne diyor? Burada ateş yok. Ateşi diyor burada değil, dışarıdan getirecekler. Herkes kendi ateşini kendi getirecek. Kendini yakacak ateş kendi getirecek. Onun için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bizleri bu hak ve hakikatları öğrenmek için bir insan diyor müşkülü olsa, müşkülünden dolayı da Allah-u Zülcelal Hazretlerinden medet inayet dileyerek mümkün olduğu kadar bir türbeye varsa, bildiği bir Evliyaullah türbesine varsa, orada bildiği kadar okusa veya ki orada bir hayır hasenat yapsa, Allah'ın rızası için o zatın hürmetine Ya Rabbi benim müşkülümü hallet dese, Cenab-ı Hak onların hürmetine müşküllerini halleder. Bizim orada malum Adana'yla Karataş kazası 50 kilometre, hemen 47 kilometre diyebilirim veya ki 50 kilometre, 45 kilometreye kadar düz. Ondan sonra küçük küçük dağlar var da eskiden atla buğday öğütülür falan getirirken düz malaz, düz yerlerimiz var. Burası hep düz. Hemen 45 kilometreye kadar düz. Adana ile Karataş'ın arası. Karataş turistik bir yer. Karataş turistik bir yer. Bu arada atla buğday öğütmüş getirirken attan aşağı düşmüş. Demiş ya Abdülkadir Geylani, buğdam çuvalım aşağı düştü. Himmet et de bunu atalım derken bir kır atlı diyor geldi diyor. Dedi ki ne diyor? Beni neden oradan çağırdın ta Bağdat'tan? Şurada Cabbar Dede vardı, onu çağıraydım diyor. Cabbar Dede mendilin içinde süt getiren zat bizim orada. Ali Dede de köşker.
Efendim abi.
Bunlar çok geçer. Allah bu zatların hürmetine Cenab-ı Zülcelal Hazretleri yeryüzüne huzur saadetler veriyor.
Dergahtayım hocam. Yok yok, bir şey olmaz. Söyle, estağfurullah.
Onlar vefat etmişler ama dikkat edebiliyor musun?
İzinliyim bugün.
Şu Konya'mızın huzuru evvela Allah'ın sayası, Peygamberin hürmetine, Mevlana Hazretlerinin duası hürmetine Konya'daki huzur, Konya'nın insanı Konya'dan bir dışarıya çıksa da o huzursuzluğu bir görse.
Yok abi, Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ha, dua. Ha, ben müracaat ederim şimdi kendisine, sana dua etsin. Ha, buyurun başım üstüne. Sağ Sağ ol abi. Sağ ol, sağ ol.
Konya'nın dışına çıksın da bir görsün o huzursuzluk nasıl bir huzursuzluk ve Allah ve Resulullah'ı sevmeyen insanlar ve gafletteki olan insanlar o zaman fark edebilirler. Neye benzer şimdi? Balık suyun içerisinde olunca suyun kıymetini bilmiyor. Biliyorsunuz. İşte biz de muhitimizden çıkmazsak oranın kıymetini bilemiyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Allah cümlemizin duasını kabul etsin. Yarın işe gideceksiniz. Olur ki sizi daha fazla yormayak. Cümlemiz Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bu ibadetleri yapmayı Cenab-ı Hak tekrar tekrar nasip etsin. Allah müsaade ederse yarın 10'da Allah nasip ederse namaza başlamış olacak. Allah müsaade ederse, Allah ömür verirse. El Fatiha.